Üzülme Güneş Hemşire. Ferman Hoca'nın da dediği gibi. İnanmaya devam edeceksin bu hayatta. İçinde ne olduğunu sorabilir miyim? Ben sürprizleri sevmem de.
Çam sakızı çoban armağanı.
Çoban armağanı mı? Ama anlamadığım bir şey var. Ben bu evde tek başıma yaşıyorum. Neden dört tane sandalye var? Aa, üç bin iki. En sevdiğim oda. En sevdiğim oda. Ferah ferah, geniş. Çok güzel anılarım var orada benim. Kimler geldi, kimler geçti o odadan? Ne vakalar. Ah üç bin iki, ah. Onun da orada mutlu olabileceği bir şey olsa. Balayı. Balayı. Bu yaşta.
Aa! Sen bütün kitapları alfabetik sıraya göre mi dizdin?
Başka nasıl dizilir ki?
Aa, bu ne?
Su.
Süper. Kıymalı makarna.
Ağzımda tuhaf bir yumuşaklık bırakır.
Göğüs var. Şinitzel yapalım mı?
Ağzımda tuhaf bir sertlik bırakır.
Köfte patates.
E, dudaklarım yağlanır, hoşlanmam.
İmam bayıldı yapalım. Şöyle zeytinyağlı güzel.
İsmini sevmiyorum. Birini bayıltıyorsa beni de bayıltır.
Ne yaptın o meseleyi?
Hangi meseleyi?
Anlasana.
Anlayabilsem anlardım.
Nazlı'yla diyorum.
Ama bu konuda konuşamam.
Konuşmana gerek kalmadı zaten.
Kişisel destek görevlisi var biliyorsun.
Teşekkür ediyorum. Bakıcıya ihtiyacım yok. Görüyor musunuz? Yine geldi üç bin iki. Numarasını da çok severim. üç bin iki. Ya. Güzel güzel üç bin ikiye gideyim ben. Tamam. Mutluyum. İltifat ediyorum. Bu, bu, iltifat edilir, insanlar mutlu olsun. Güzel bir şey değil mi? Mutlu olmadınız mı?
Çok sevdim. Çok çok mutlu olduk. <laughs> Sağ olun.
Ali, ne haber? Ne yapıyorsun akşam?
Uyuyorum genelde. Sen uyumuyor musun?
Bu arada sana Ali'cim diyebilirim değil mi?
Bilmem, diyebilir misiniz?
Söyle bakalım. Ne yapabilirim senin hayatını kolaylaştırmak için?
Daha az parfüm sıkabilirsiniz.
Ben yanlış mı gördüm yoksa kaç yaşında adam şu an seke seke mi gitti burada? Ne söyledin abi?
Bilmiyorum ki.
Bu çocuk
Günaydın Ali Bey.
Günaydın Selvi hemşire. Seninle sohbet etmezsem kötü bir şey mi yapmış olurum?
Yo, istemiyorsan etme de. Niye?
Bugün insanlara güvenmekte zorlanıyorum çünkü. Kolay gelsin. Ya keşke beni de biri uyuştursa. Oh! Yan gelir yatardım. Kim o?
E, benim benim Nazlı.
Uygun değilim.
Ali Bey açar mısın? Çok önemli.
Açmak istemiyorum ama iyi geceler. Onun da orada mutlu olabileceği bir şey olsa. Balayı. Balayı. Bu yaşta.
Ya Tanju bizim ensemizde burada pişirir.
Üçüncü derece yanık olur. Boyun ve yüz bölgesi en geç iyileşen yerlerdendir. Üzgünüm ama ensemde bir şey pişirilmesini kabul edemem. Güneş hemşire, Hı. Birine bir şey yapacağım. Sebebini sorarsa önemli değil demek istiyorum. Nasıl diyeceğim?
Kasma abicim, salla gitsin ya.
Teşekkür ederim.
O ne için?
Kasma be abi. Salla gitsin.
Merhaba, ben de Cengiz amca.
Neden kendinize Cengiz amca diyorsunuz ki? Amca karşı tarafın söylediği bir şeydir. Ama hoşuma gitti. Memnun oldum Cengiz amca.
Ben de memnun oldum.
Sen niye Nazlı'nın bu kadar üzülmemesini istiyorsun?
Çok iyi bir insan çünkü.
Ali, sen bu kızdan hoşlanıyor musun?
Tabii ki hoşlanıyorum. Hoş olabilecek bir sürü özelliği olan bir insan.
Kahve ister misin?
Naylon kokuyor.
Hop, önce ben geldim.
Özür dilerim. Seni mutlu etmek isterdim. Ama benim acil sonuçlara bakmam gerek.
İyi tamam bak ama özür dileyeceksin benden öyle çünkü yaptığın hiç nazik değildi.
Tamam, özür dilerim. Efendim hocam nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz değil mi? İyi, iyi olun. Biraz iyileşmenize şu kadarcık kalmış. Ee, iyi, iyi. Siz iyi olun, size bir şey danışmam lazım. Şimdi sıra sende.
Ne sırası?
Sen beni mutlu edecek bir şey yaptın. Ben seni mutlu edecek bir şey yaptım. Şimdi sıra sende.
Ali?
Yok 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 bir şey yok.
Tamam dur dur benim benim benim.
Yok bir şey. Ne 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 ne? Neden gülüyorsun? Neden güldün ki?
Haline gülüyorum. Ben sen ne yapıyordun?
Ben bir şey yapmadım. Seni ilgilendirmez. Sana bir şey söylemek zorunda değilim.
<laughs> Ya tamam tamam.
Bu özel...
Açma, sakın açma onu.
Siz de mi şarkıcısınız?
Yok.
Neden hep birinci çoğul şahıs kullandınız?
Her şeye biz diyorsunuz.
Tek başıma. Çekti gitti babası, hamileydim daha. Üç yaşından beri kurslara taşıyorum ben oğlumu kariyeri için.
Keşke parka götürseydiniz.
Birinden hoşlanmak çok güzel bir şeydir.
Nasıl yok? Var. Siz de biliyorsunuz benim. Bakın benim dört tane temel duygum var. Mutlu olurum, üzülürüm, kızarım, korkarım. Bu kadar. Ötekileri bilmem ben. Hayalini bile kurmadım.
Gel bak kahvaltı var.
İyi değilim, çok heyecanlıyım.
Teşekkür ederim.
Ali, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Olmaz.
Ne oluyor?
Nabız basıncı düşüyor.
Yani ne oluyor? Yani ölüyor mu?
Ölüyor. Hemşire.
Nasıl hissediyorsun? Olaya dair hislerin neler?
Herhangi bir şey hissetmiyorum. Bu durumda...
Ali sen haklısın.
Heh. Keşke haklı olmasaydım.
Sana da kaşık getirdim.
Ekrandan baktım, aynısını yaptım. Böyle, böyle, böyle. Aynısı. O da yanımdaydı. Böyle durduk, yan yana dans ettik.
Şahaneymiş.
Ve hiç kaçmadım ve başardım. Güzel de dans ettiğimi düşünüyorum.
Ee?
Şey yaptım. Nazlı çok iyi bir dansçı. O böyle figürleri var. Böyle böyle. Böyle dokunmadan ben sadece uyum sağladım.
Evet.
Geçen gün başını böyle omzuma koydu. Ben kaçmadım. Durdum böyle, durdum böyle, durdum. Kaçmadım. S- sonra... Lütfen çıkar mısınız buradan böyle? Evet, evet buradan.
Sakin,
Lütfen. Sakin. Evet, böyle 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 çıkar mısınız? Lütfen çıkar mısınız? Evet, evet, güzel güzel. Lütfen, lütfen çıkın. İyiyim.
Tamam, kusura bakma, biz biraz abarttık galiba. Kusura bakma, tamam çocuklar, toplanıyoruz hadi.
Bak. Bakın böyle dans ettik. Bak, bak, bak böyle böyle. Böyle böyle. Yavaş yavaş, yavaş dans, tamam mı? Böyle dokunmadan.